Yemek okulumuza hoş geldiniz. 20 dakikada hazırlanan Ramazan tariflerinin üçüncüsünü yapacağız. Bu sefer 20 dakikada yetiştirmeye çok iddialıyım ve normalde 1,5 saatten aşağıda yapılamayan karnıyarığı gerçekten 20 dakikada ve çok lezzetli yapabilecek miyiz? Yanında bir tane şehriye pilavı var ki böyle hafif altıda tuttu mu tadından yenmez. Böyle biraz sarımsaklı yoğurduyla falan o bayağı bir efsane hal alacak. Onun yanında da bir tane Kemalpaşa'm var. Dondurmalı ve çok başka türlü bir sunumla. Bayağı bu sefer iddialıyım. Malzemede şöyle bir durumumuz var. İftarımız olduğu için elimizde olan bütün domatesleri ve soğanları, domatesleri rendelemişiz, soğanları da küp küp yapmışız. Bak sanki bu benim çok işime yaradı, o ayrı konu. Bir tek önceden hazırlanmış bu iki tane malzeme var. Artık başlayacağız. Bir de başlamadan evvel ufacık bir ricam var. Eğer kanalımıza abone değilseniz ne olur lütfen hadi abone olun. Çünkü bu dünya sizin sayenizde devam edebiliyor. Kocaman bir aile hep beraber olalım. Hazırsak başlıyorum. Kronometreyi başlatıyorum. Ucunda bulaşık var. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Evet. Şimdi 4 tane patlıcanım var. Bu patlıcanları normalde güzel bir karnıyarık yaparken ideal yapılması gereken şey yarım saat tuzlu suda bekletmek. Tabii ki böyle bir vaktimiz yok. Bir de sonra toplu büyük kızartıyoruz. Ama büyük kızartmak yerine şöyle bir numara yapacağım. Kestim. Kestikten sonra bir iki tane şöyle bıçakla çizik atıyorum ve kızarması için direkt derin yağ koyuyorum. Bundan böyle 4 tane yapıyorum. Şurayı birleşik tutuyorum. Bu önemli. Normalde çünkü bütün haşlayıp öyle koymak lazım ama burada bu çizikleri de rahat yağ içeri girsin, hızlı kızarabilsin diye yapıyorum. Şöyle bunu da yandan yandan şöyle. Bir taraftan bu pişerken bunda önce kıymamı şey yapacağım. 200 gram kıyma 4 kişilik karnıyarık için fazlasıyla yetiyor. Bunu eğer kıyma bulamam biraz pahalı refika falan derseniz de yapabileceğiniz diğer şey tavuk kıyması kullanmak olabilir. Öbür taraftan da bu bir taraftan kavrulurken tereyağım burada. Tam bir paket yani yarım kilo şehriyeden pilav yapacağım ve çok güzel oluyor. Onun için iki şöyle çorba kaşığı tereyağım var. Bunu içine koyuyorum. 2 çorba kaşığı kadar da, ki bu benim iyi az kullanmam için yağ. Yavaş akıtan tereyağını eritiyorum. Bu bir taraftan olur iken şunların galiba yerini değiştireceğim. Çünkü bu beni çok yavaşlatacak. Tereyağım güzelce eridi. Bunun içine bu tam yarım kilo olan şehriyeyi şöyle koyuyorum, yavaş yavaş kavuruyorum. Kıymanın şöyle azıcık rengi değiştiğinde artık içerisine böyle suyunu bırakıyor diye geri çekerken bir iri soğanı içerisine koyuyorum. Bunu gayet çoğaltıyor. Altını artık hafif kısabilirim. Arada da bunu karıştırmam gerekiyor.
Gelelim üçüncüye. Üçüncü de ne? Kemalpaşa. Kemalpaşa için nerede benim şekerim? Bir yerde şekerim olması. Böyle bir bardaktan birazcık daha az, yarım bardaktan biraz fazla şekerim var. 1'e 1 değildi, 1'e 2. Yani bunun bir bu kadar soğuk su koyuyorum. Bir bu kadar da sıcak su koyuyorum ki hızlıca şekerimi eriteyim. Burada şeker suyu kaynamadan muhakkak ve muhakkak erimiş olması lazım. Bu arada şu patlıcanların bir yerlerini değiştiriyorum. Patlıcanlarım bayağı bir güzel oldu. Bunun ilk tur şöyle şunu, en çok olanını şöyle alıyorum. Suyunu süzdürüyorum ve tam bu yağ çekebilecek yerini aşağı gelecek şekilde yerleştiriyorum. Kıymam neredeyse oluyor. O sırada ona 2 diş sarımsak ekliyorum. Bu arada şunu karıştırıyorum. Bu neredeyse oldu. Şerit şerit sarımsağın insanın dişine gelmesine hoşuma gidiyor bayağı. Bunu direkt kıymanın içerisine attım. Şu an böyle altı birazcık siyahlaşıyor gibi ama o şu an çok güzel lezzetlenecek. Bu 3 tane domatesim vardı. Onu böyle rendeledik. Altını güzelce bununla böyle sıyırarak çok lezzetli olacak. Pilav da tamamdır. Suyunu koyuyorum. Şöyle tuzunu da koyuyorum. Tuzunu yalnız iyi karışması lazım şöyle. Ve kapağını kapatıyorum. Birazcık altını kısarak demlenmesini sağlıyorum. Karnıyarımın içi neredeyse tamam. Kalanları da artık alabilirim. Çok güzel oldular. Hop yerleştiriyorum. Şöyle bir ters bir düz. Çok azıcık tuzluyorum. Burada bir tek tabii bir sürü ocakta bir şey yaparken kızgın yağ var, o yüzden ne olur evde siz yaparken dikkat edin. Bu şimdi neredeyse hazır. Bu arada artık şerbete Kemal Paşalarımı ekleyebilirim. Kemalpaşa da bir kısım insan tarafından unutulmaya yüz tutmuş bir lezzet. Yarım paketini kullanacağım. İçinde peynir, un, kabartma tozu var. Böyle çok tatlı bir hal var. Şimdi bu küçük küçücükler, bunlar birazdan löp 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 şişecekler. Daha bile ekleyebilirim. Normalde bunun 1'e 1 oranı öyle söylüyor paketinde satarken. Fakat bence birazcık daha az şekerli olunca daha güzel oluyor. Buna şimdi birazcık sirke, çok azıcık şeker. Şeker yok, ben artık Refika böyle şeylere şeker koymuyorum derseniz koymayabilirsiniz. Domatesin acısını alıyor. Birazcık tuz, birazcık karabiber ve de zeytinyağı ve de son olarak bir de salça koyacağım. Bir çorba kaşığı da salçasını koydum mu rengi de tipi de Neredeyse istediğim gibi olacak. Son maydanozum var. Böyle 1/4 maydanozdan birazcık da az. Bunu da böyle ince ince kıyıyorum. Maydanoz çok yakışıyor. Yaz geldiğinde kokusu bir başka oluyor ya. Artık çok kaç dakika kaldı?
2.
Gerçekten mi? Bu güzelliği şöyle yerleştiriyorum. Bu tam o aralarına falan da giriyor. Bunu da artık sonradan sahura yumurtayla yenmek üzere ayrılmış bir şey oldu. Azıcık şeyin üzerine minik minik böyle tereyağlar koyuyorum. Bu bunun inanılmaz tadını fark ettirecek. Hiç ekstra su koymuyorum. Hani suyun da pişmesi gibi değil. Karnıyarım da bir iki dakika falan dursa çok iyi olur. Ben bir buraları topluyorum. Pilavıma bir son bakacağım. Allah, pilavımın altı oldu. Hatta tuttu. Altını da kapattık. Tamam. Şimdi buraları bir topluyorum. Her şeyim tamam. Bu tamam, bu tamam. Sarımsaklı yoğurduma bir sarımsak koyacağım. Bayağı şey gibi olduk. Bizim çocukken o tek bilgisayarda oynanan bir araba yarışı vardı. O araba yarışında böyle arabanın girersin, daha doğrusu aslında F1'da falan da öyle galiba. Her şey tekerlekler mekerlekler değişir falan filan. Hemen burayı ekipçe 30 saniyede topladık. Tuzunu sarımsağını da koydum. Yoğurdum da tamam. Şimdi pilavı çıkaracağım. Şurada lavaşım var. Bunu bizim komşudan aldık. Bu güzel lezzetli suya önce bu lavaşı birazcık şöyle basıyorum. Ve böyle hop diye koyuyorum. Bu yöntemde benim artık süremiz bitti. Bitti. Evet bitti. Yemek de oldu aynen. Artık yemeğin çıkarması sunumundayım. Babam anlatır. Köyde onlar köy sofrasında şöyle bir şey yaparlarmış. Alta lavaş konur. Hiç kaşık yok. Sadece lavaşla yenir. Kenarından mesela ortada et var, pilav var. Lavaştan koparılır, onunla beraber yenir. Birazcık o geleneği hatırlayalım istedim. O yüzden lavaşı alta koydum. Bir tane daha var hatta, bol bol yeriz. Bu lavaşlardan koparıp koparıp biraz işte pilavın suyu, etin suyu falan da çıkıyor. Çok da güzel oluyor. Şimdi şöyle yapacağım. Bunları böyle hep bunun üstüne koydum. Ve pilavı getirdim. Sonra bunu böyle kapattım. Hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Evet. Bu hafif yanık olayını ilk başta tesadüfen yaptık. Sonra bayıldık. Bu çıtır çıtır çok acayip güzel oluyor. Karnı yaruğumuz gelsin. Bunları da böyle alacağım ve bunun etrafına şöyle koyacağım. Bu arada yani bu 4 kişiye kallavi gerçekten tek tek bile olabilir. Son olarak da böyle ortasına bir parça yoğurdunu koyuyorum. Kalanını kıyamıyorum. Kenarına koyacağım. Yedikçe olabilir diye. Bu ana yemeğimiz. Tatlımız içinde şöyle bir Maraş dondurmasını çıkarıyorum. Tam yiyecekken yapmanız lazım.
Ne diyor? İçinde dondurmanın buharı, dışında Kemalpaşa'nın buharıyla dondurmalı Kemalpaşa. Hepsi 20 dakika içerisinde. 21'de oldu galiba bizim. 20'de oldu bence. 20'de. Bu sefer 20'de oldu. 20 dakikada böyle bir sofra kurmak, sevdiklerimize paylaşmak hepimiz için mümkün. Umarım hoşunuza gitmiştir. Taklitlerimizden kaçının. Burası bizim sizinle paylaştığımız güzel dünya. Bunu da başkası öyle kolay kolay anlayamaz da. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz de hadi abone olun. Ne olur bizi destekleyin. Biz bununla gerçekten ayakta duruyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Herkese hayırlı, uğurlu, mutlu, huzurlu Ramazanlar. 20 dakikada yapabileceklerimiz umarım sizin hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse buna benzeyen bir tane videoyu buraya koydum. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz de buradan abone olmak için sizi dört gözle bekliyoruz. Bay bay.